Mutluluğun formülü nedir sizce?
Ne mutlu, ne mutluluğu.
Selam arkadaşlar, bugün yepyeni videoda karşınızdayım. Bugünkü videomuza baştan gördüğünüz gibi bugün Car Park gelen yeni güncellemeyi inceleyeceğiz. Bildiğiniz gibi 2 gün önce Car Parking'e çok güzel bir güncelleme geldi. Ben bu güncellemeyi çekemedim maalesef. Çekemememin birkaç tane sebebi var. Bunları teker teker size anlatacağım ve yeni güncellemeyi kısaca böyle güzel bir şekilde inceleyeceğiz. Zaten biliyorsunuz Car Parking'e her güncelleme geldiğinde size haberdar ediyorum. İşte güncellemenin videosunu çekiyorum. Yine aynı şekilde bu güncellemenin de videosunu çekiyorum. Biraz geç oldu ama artık kusura bakmayın. Videomuza başlamadan önce like atıp kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Böyle videonun devamı istiyorsanız bu video üstten tam 1500 like bekliyorum. Eğer 1500 like gelirse bu videonun devamı gelecek. Şimdi farkındayım, güncelleme geleli 2 gün oldu. Niye bu kadar geç çektim hemen anlatıyorum. Şimdi arkadaşlar normalde ben Car Parking'in beta sürümüne katılmıştım. Yani beta'ya ne gelirse bana da direkt geliyordu. Ama arkadaşlar ne hikmetse Car Parking beni beta'dan atmış.
Aklıma geldikçe sinir krizi geçiriyorum.
Yani 2 gündür Car Parking'in güncel sürümünü arıyorum. En son hileli bir versiyon çıkmış. Artık ona girdim. Yapacak bir şey yok. Bu arada farkındayım, aranızda çok fazla beta kullanıcısı olmayanlar var. Yani yeni güncellemeyi oynayamayan çok fazla kişi var. Onun için arkadaşlar size şöyle bir güzellik yapacağım. Şu an oynadığım Car Parking'in linkini Discord sunucumuzda paylaşacağım. Yani Discord sunucumuza gelerek yeni güncellemedeki oyunu oynayabileceksiniz. Aynı şekilde hileli bir versiyonu. Şimdi arkadaşlar fazla uzatmak istemiyorum. Hemen güncellemeye geçelim. Şimdi ilk öncelikle şunu söylemek istiyorum. Passat isteyen arkadaşlara selam olsun buradan. Gördüğünüz gibi Passat'ın başını aldınız.
Ama bu çok küfür konuşuyor.
Yani ben de çok istiyordum, şimdi yalan söylemiyorum, yani Passat gelsin diyordum ama gördüğünüz gibi Passat yerine bu geldi. Ki şöyle bir şey var arkadaşlar, oyunda daha önce zaten üstü açık bir Rolls Royce vardı. Şimdi üstü kapalı böyle Jeep tarzı bir Rolls Royce geldi. Yani gerek var mıydı? Çok da yoktu ama yine de güzel bence, hiç yoktan iyidir. Bu yan taraf değişti, gördüğünüz gibi şöyle güzel bir şey geldi. Yani benim hoşuma gitti şahsen. Onun dışında yeni gelen bir tane araba değil, tam iki tane araba var arkadaşlar. Bir tane yeni Mercedes geldi. Şöyle gördüğünüz gibi burada CLS miydi, ALS miydi, öyle bir arabaydı bu. Mercedes'in bir modeli, siz biliyorsunuzdur zaten.
Ne bileyim abi.
Yine gayet güzel bir araba, yani dış görünüşü güzel ama sanki buna benzer bir araba daha önce Car Park'ta varmış gibi hatırlıyorum ben. Hatta abi şöyle bir bakalım, burada bir yerde ona çok benzer bir tane araba vardı, onu hatırlıyorum ben. Aha buldum vallahi, bak aynı bu. Bunun yeni modeli geldi işte, bak bu daha önce vardı zaten oyunda. Yani gerek var mıydı, yine aynı şekilde çok da yoktu ama işte Car Parking yani çok da bir şey beklememek lazım. Onun dışında arkadaşlar burada yeni yeni özellikler geldi, zaten bunları biliyorsunuz, daha önce Car Parking bayağı fazla şekilde bunları anlatmıştı. Şöyle fiyatlarını göstereyim, işte 300'e var, 500'e var, bak şu neymiş? Bak şu dans mesela 500'müş. Güzel bence, yani 500 değer mi? Artık bunu da siz tartışın, yorumlarda yazarsınız. Güzel dans, bak benim hoşuma gitti yani 500 verilir mi orası muamma yani. Siz verir misiniz, yorumlara yazarsınız. Ben verdim abi, sonuçta hileli. Onun dışında bakıyorum elbiselere bir şey gelmemiş, yani eski elbiseler halen duruyor zaten. Abi bir dakika, yok aynen gelmemiş, aynı duruyor. Onun dışında baya fazla arabaya body kit gelmiş, yani birkaç tane araba gördüm ben Instagram'da falan da çok gördüm. Öyle birkaç tane araba çok güzel body kitler gelmiş. Şimdi hatırlamıyorum hangi arabalar olduğunu ama yine güzel body kitler var birkaç tane arabada. Evet Şu anda da kendi hesabıma girdim. Aynen işte tam bunu anlatacaktım size.
Oğlum sakin ol lan.
Şimdi arkadaşlar oyuna şöyle bir sistem geldi. Zaten biliyorsunuz S'ten girdiğinizde aşağıda hediye kutusu vardı. O hediye kutusunun üstüne şöyle bir şey geldi. Bundan sonra oyuna her girdiğiniz gün şunlardan ödül alıyorsunuz. Yani gördüğünüz gibi baya güzel ödüller var. Onun dışında bu arabayı biliyorsunuz zaten daha önce de videosunu çekmiştim. Game Guardian'ı getirmiştik. Şimdi bu arabanın direkt orijinali getirmişler. Yani ben bunu incelemeyeceğim şimdi, almayacağım zaten biliyorsunuz. O videoyu izlemeyenler bu arada şu an kartlara koyuyorum. Kesinlikle izleyin, çok güzel video. Onun dışında gördüğünüz gibi burada coinlerimiz var da coinlerimizde şöyle bir sıkıntı var arkadaşlar. Ya şuradaki 5 coin hani şaka gibi bir şey. Yani sanki böyle dalga geçiyor gibi bir şey. Yani 5 coin çok saçma olmuş. Keşke böyle şey olsaydı işte 50 coin, 100 coin, 150 coin diye ilerlese. Böyle çok az koymuşlar bunu. Bu benim pek hoşuma gitmedi. Ondan sonra gördüğünüz gibi 14 gün boyunca girdiğiniz zaman buradaki Mercedes'i satın alıyorsunuz. Bence gayet güzel olmuş. Böyle oyuna yeni başlayan arkadaşlarımız çok güzel bir şekilde bunu alabilir. Bu arada bunun bug'ını şöyle söyleyeyim, işte tarih saate girin, oyunu bir gün ileri alın. Direkt alın bunları yani. Onun dışında arkadaşlar harita falan değişti. Hemen onu da size göstereyim. Güzel birkaç tane harita gelmiş. Aa, en büyük şeyi unuttuk arkadaşlar, işte oyuna gelen, bir dakika bakayım motor gelmiş mi? Motor gelmemiş. Hatta şöyle 400'ü takalım. Ya takmayalım, dur size normal stok halini göstereceğim. Şimdi arkadaşlar zaten biliyorsunuz Ozas Games kendi Instagram hesabından da paylaşmıştı. Oyuna plaka sistemi gelecek demişti. Ve abi harbiden plaka sistemi geldi ve çok güzel bir sistem, hemen göstereceğim. Şu Türk bayrağımızı asalım da böyle bir Türk olduğumuz belli olsun. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi bir tane plaka sistemi geldi. Buradan istediğiniz plakayı ayarlayabiliyorsunuz. İşte uzun plaka, işte kalın plaka, böyle daha uzun plaka. Konu iyice fesatlaşmaya başladı. Biz direkt şöyle bir güzel plaka alalım, başlayalım. Aga bir şey diyeceğim, ben şu an plakayı yaptım yani. Plakam hazırım, ben bunu nasıl arabaya takacağım? Evet, zortladık gibi. Şimdi plaka gördüğünüz gibi şu an hazır. Şimdi ben buna bastığım zaman arabaya takılacak mı dayı bu? Ben onu anlamadım. Şöyle bunları da işaretleyeyim. Şu an ön arka ikisine takılması lazım. Oy abi süper olmuş be. Bak cidden. Aa bak işte buraya geldiğimizde, ha önde, niye arkada yok böyle? Garip bir şey yapmışlar ama tam olarak anlamadım. Belki hileli olduğu için de böyle bir bug'a girmiş olabilir. Hiç emin değilim. Ama arkadaşlar şaka maka ben mantığını çok sevdim yani. Harbi sağlam bir şey yapmışlar. Ozas Games'i tebrik ediyorum. Şimdi şöyle bir arabanın oğlum bu arada şaka maka oynamaya başladım. Bak oyun harbi güzel yapmışlar. Bak şu an sardı beni mesela. Ben böyle birkaç saat oynarım bu oyunu. Şimdi abi hemen City 1'e girelim ve haritayı size göstereyim. Evet gördüğünüz gibi oyuna girdik. Bu arada şu an var ya inanılmaz güzel gözüküyor oyun yani. Harbiden grafikleri inanılmaz güzel. Hemen abi telefonu açalım. Telefonda hemen size görev özelliğini göstereceğim. Yeni bir özellik bu. Buradan görev yaparak coin ve oyun parası kasabiliyorsunuz. Bu coin kasma olayı cidden çok güzel olmuş. Çünkü abi eskiden coin kasma diye bir şey yoktu yani. Çok saçma bir şey işte. Coin'li bir şey getiriyorlar ama coin kasılmıyor oyunda. Ha bu arada arkadaşlar bu yeni güncelleme özel bir tane coin bug'ı bulduk yani inanılmaz güzel bir şey. Çok kolay. Onu da yakında size göstereceğim. Şimdi arkadaşlar yavaştan bir göstermeye başlıyorum. Gördüğünüz gibi ilk önce buradaki bina değişti. Daha güzel bir hale getirdi. Onun dışında gördüğünüz gibi köprü değişti. Yalnız bir şey diyeyim mi? Köprü harbiden şeyli olmuş yani. Şimdi söyleyemiyorum YouTube'da ama harbiden böyle güzel bir köprü olmuş. Yani yapan kim bilmiyorum ama elini koluna sağlık, harbiden güzel yapmış köprüyü. İstanbul'daki köprüye benziyor. Şimdi ismini unuttum ama Fatih Sultan Mehmet Köprüsü mü ne, öyle bir şeydi herhalde.
Buna çok benzemiş. Şöyle bir arabanın içini göstereyim. Oy, Türk bayrağının dalgalanışına bak abi, süper ya. Şimdi abi şu yeni gelen eve hemen bir girelim. Merak ediyorum acaba nasıl bir ev. Şimdi aga bunun girişine, ha şurada gördüm, tamam. Bir girelim bismillah diyerek, bak güzel yapmışlar. Şu ana kadar beğendim güncellemeyi. Buradan giriyoruz. Bak burada resepsiyon gibi bir şey var. Bu ne? Niye açılmadı lan? Ha, açık olan varmış. Güzel, okey, beğendim. Buraya girdiğimiz zaman asansöre mi biniyoruz? Aynen abi, siz ne yaptınız? Aa bak burada bug'a girmiş. Böyle dışarı bakabiliyoruz. Cidden bayağı güzel olmuş. Bak bunu çok sevdim. Acaba bu eve arkadaşlarımızla girebiliyor muyuz? Bak onu da merak ettim. Yani işte böyle birkaç kişi çağırarak buraya girebiliyor muyuz? Oğlum üst katı falan da var. Çık. Oy çok güzel. Çok güzel yapmışlar. Harbi beğendim. Bak burada arada bug'lar var. Burada spor temalı bir şey var. İşte bakayım ne var? Bilgisayarımız var. Gayet güzel. Bak gamer'ız. Onun dışında gördüğünüz gibi burada bir yatağımız var. Şu arkada Lamborghini falan var. Gördüğünüz gibi araba fotoğraflarımız var. Abi şu an kendim var ya hıyar gibi hissediyorum. Bak güncellemeyi en son çeken YouTuber benim ya. Şu an hepiniz güncellemeyi biliyorsunuz zaten. Neyse biz anlatmaya devam edelim. Burada gördüğünüz gibi güzel mutfağımız var. Hoşuma gitti yani, görünüş olarak güzel yapmışlar. Çok da işlevli bir yer değil ama yine de güzel bence. Burada bir oturma grubumuz var. Gayet sade bir oturma grubu. Şurada gördüğünüz gibi şöminemiz var. Ama bir şey diyeyim mi? Bak güzel yapmışlar. Şimdi yalan yok, harbi diyorum, bu ev 10 numara 5 yıldız olmuş. Abi baksana, camdan dışarı falan bile bakabiliyoruz. Süper ya. Şimdi abi yavaştan bir hemen tekrardan şeye gideceğim. Fener'e yeni bir şey gelmiş. Onu da göstereyim size. Çok güzel bir şey olmuş. Yalnız bir şey diyeyim mi? Ben yeni güncellemeye bayıldım. Bunlar ne yapıyor lan burada? Şimdi abi yavaştan bir deniz. Aa bak işte gördünüz, bak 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 bak. Şimdiden parıldamaya başlamış böyle. Çok güzel ya. Ama işte şöyle bir sıkıntı var arkadaşlar. Bu kadar güzel şey getirdiklerine göre optimizasyon cidden çok kötüdür büyük ihtimal. Yani bilmiyorum, denemedim daha önce. Eğer siz denediyseniz lütfen. Oy bak şurada yeni bir tane Luna Park falan gelmiş. Bak her şeyi anlatacağım ama inanılmaz heyecanlıyım. Eğer sizin telefonunuzda bir donma falan varsa bu arada yorumlara yazmayı unutmayın. Donması kasması geçti mi? Yorumlara yazarsanız çok mutlu olurum. Şimdi abi şuraya girdiğin zaman zınk diye sizi yukarı atıyor. Aa burada para varmış. Güzel, bedava. Burada abi gördüğünüz gibi şehrin her yerini inceleyebiliyorsunuz. Bak bu çok güzel bir şey. Daha abi şu ışık böyle biraz göze vuruyor. Biraz sıkıntı. Onun dışında çok güzel ama gördüğünüz gibi böyle manzara falan inanılmaz güzel. Evet arkadaşlar, arabamı değiştirdim. Yeni gelen Mercedes'e girdim. Şimdi bununla bir Luna Park'a gitmek istiyorum. Ondan sonra size bir de çöl haritasını göstereyim. Çöl haritası da yenilendi. Evet gördüğünüz gibi yavaştan girdik. Bu arada direkt girer girmez şunu söyleyeyim. Buraya kesinlikle GTA 5'te almışlar. Yani direkt GTA 5'in aynısını yapmışlar neredeyse. Bildiğiniz gibi GTA 5'te de böyle bir alan var. İşte böyle giriyorsunuz, işte burada bir tane deniz falan var. Direkt aynısı gibi. Ve abi şunu söyleyeyim. Şu rampayı çok güzel yapmışlar. Bak bunu kesinlikle söylemem lazım. Yani bildiğiniz gibi eski rampa çok kötüydü ama buradan direkt zınk diye karşıya geçebiliriz. Onun dışında gördüğünüz gibi burada bir tane dönme dolap var. Binebiliyor muyuz bilmiyorum ama büyük ihtimalle binemiyoruzdur. Neyse burayı çok da incelemeyeceğim. Belki başka bir videoda direkt sadece burayı bile inceleyebiliriz. Yani burası baya kapsamlı bir yer. Şimdi bir de arkadaşlar size çöl haritasını göstereyim. Çöl haritasında da birkaç değişiklikler yapmışlar. O da güzel olmuş bence.
Evet, şimdi sıra geldi çöl haritasına. Çöl haritasında yeni gelen bayağı güzel şeyler var. Hemen onu göstereceğim. Bir de arkadaşlar bu arabayı da aldım gördüğünüz gibi. Bu da yeni gelen bir araba. Daha önce Game Guardian sayesinde getirmiştik. Bu sefer güncellemenin kendisine gelmiş ve çok güzel bir araba yani benim bayağı hoşuma gitti. Şimdi abi bismillah diyerek şöyle yavaştan başlayalım. İlk önce ben size çöl haritası yeni gelen direkt yeri göstermek istiyorum. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi buraya yeni bir tane yol yaptılar. Normalde burası yoktu. Burası boştu ama buraya çok güzel uzun bir yol yaptılar. Yani bu yol nereden baksanız 4-5 kilometre uzunluğu vardır. Gördüğünüz gibi buradan tren falan geçiyor. Cidden bayağı güzel olmuş. Ya daha önce hiç denk gelmedim, bilmiyorum şu anda geçer mi ama buradan normalde tren geçiyor arkadaşlar. Yani güzel düşünülmüş bir şey. Yani şurada gördüğünüz gibi böyle garip bir şeyler var. İsimlerini bilmiyorum ama böyle açılıp kapanıyor işte. Tren geldiği zaman kapanıyor falan, gayet güzel şeyler. Onun dışında biraz daha ilerleyelim. İleride daha güzel şeyler var. Tabi biraz yol uzun olduğu için biraz uzun sürecek. Gerçi zaten sizin için 10 saniye gibi bir şey. Ben böyle kesip kesip yapacağım.
2,000 years later.
Şimdi abi baraja geldik, gördüğünüz gibi işte deniz suyuyla burayı ayırıyor, böyle garip bir şey. Deniz suyu çok da güzel yapılmamış şimdi, gördüğünüz gibi biraz amatörce olmuş ama yine de güzel bence, okey yani idare eder. Burada gördüğünüz gibi şöyle garip şeyler var işte, ne olduklarını bilmiyorum ama siz biliyorsunuzdur belki. Burası şöyle boş bir alan gördüğünüz gibi, buradan işte su falan akıyor, güzel, okey. Şurada bir tane boş bir yer vardı, oraya gitmek istiyorum, merak ettim orayı. Ondan sonra da videoyu bitiririz büyük ihtimalle. Bir de arkadaşlar bir şey diyeceğim, siz bu güncellemeyi beğendiniz mi yani, hoşunuza gitti mi? Lütfen yorumlara yazmayı unutmayın. Yani kendi düşüncemi söylemem gerekirse ben bayağı beğendim yani, hoşuma gitti cidden. Bu ne abi? Oo, benzinlik. Okey, güzel. Burada kamp şeyleri falan var. Burada güzel fotoğraf falan çekilir bak. Hatta bir tane fotoğraf çekelim şöyle. Aa, size dans oğlum şu bayrak Türk bayrağı mı bana mı öyle geliyor? Yok la, Türk bayrağı değilmiş. Ulan bir an heyecanlandım ama işte zaten siyah Türk bayrağı mı olur? Benim de kafa 1 milyon.
Ya böyle bir şey olabilir mi ya?
Neyse son bir kez şu manzaranın önünde size bir dansları göstereyim. Ondan sonra yavaştan videoyu bitirelim. Zaten dansları biliyorsunuzdur büyük ihtimalle. Yine göstereyim. Ben birkaç tanesini göstereceğim. İşte şöyle bir tane kas şeyi var. Emojisi gibi bir şey. Ondan sonra şu şınav, zaten bunu biliyorsunuz. Bu çok popüler artık. Hani Car Parking zaten bunu bayağı duyurdu. Bas oğlum bas. Neyse onun dışında şöyle asker selam var. Yok bu ne lan böyle? Bu nasıl asker selam oğlum? Ağzını sokuyor lan eline. Yok bunu yapamamışlar hocam. Onun dışında ne var? Şöyle bir tane bunu gösterdim mi? Ha şöyle bir tane dans var bak. Bu güzel. Bu 500 coin arkadaşlar. Yani bunu almak için 500 coin vermeniz lazım. Yani değer mi gibi, yani çok da değmez açıkçası. Hani 500 coin buna biraz fazla gibi ama yine de güzel yapmışlar bence. Sonuçta uğraşılmış arkadaşlar. Onun dışında burada birkaç tane daha bir şey var işte, gördüğünüz gibi takla makla atıyor, garip bir şeyler yapıyor. Hatta şöyle bir taklayı alalım. Dur dur, taklayı merak ettim. Şöyle bir takla attıralım abi. Zınk. Bak bu alınır işte, bak bu harbi güzel. Onun dışında oda sınırımız falan artmamış. Hala 16 diye biliyorum yani, tabi online'a girmedim ama büyük ihtimalle 16'dır, değiştirmemişlerdir. Neyse arkadaşlar bugün ilk videomuzdan bu kadar diyelim. Umarım beğenmiş, umarım eğlenmişsinizdir. Sizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Kibar bir kalın. Bay bay efendim. Şöyle bir de takla attık mı da zınk.
Beni canıma susattınız.
Niye?
Öyle. Öyle.